Hüddamın Fısıltısı kanalına hoş geldiniz. Ben moderatör arkadaşınız Talha bin Ubeyd. Yanımda cin musallatı yaşayan arkadaşım İlker var. İlker, öncelikle yayına başlamadan önce şunu söylemek zorundayım. Ee, bu röportajı yapıp YouTube, TikTok ve Instagram hesabımızda yayınlamamıza müsaade ediyor musun?
Evet ediyorum.
Müsaade ediyorsunuz. Ee, sonradan bunu kaldırın diye bir başvuruda bulunsan dahi kaldırmayacağımızı e, yayına başlamadan söylüyorum. Kabul ediyorsun değil mi?
Evet ediyorum.
Teşekkür ederim. Hoş geldin tekrar.
Ben, ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hüddamın Fısıltısı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Hüddamın Fısıltısı kanalının moderatörü Talha bin Ubeyd. Arkadaşım İlker, kendisi bugün bize röportaj yapmayı kabul etti. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş buldum. Ben teşekkür ederim.
Hemen İlker'i tanıtayım arkadaşlar. İlker cin musallatı yaşayıp sürekli rahatsız edilen, önce taşlamalarla sonra darpla devam eden bir e, arkadaşımız. E, silüetlerini bizzat gören arkadaşımız. E, o yüzden onunla e, bir röportaj yapmak istedik. Sağ olsun kendisi de kabul etti. Neler yaşıyorsun? Nasıl başladı İlker?
Öncelikle ben şöyle anlatayım. Ee, geceleri saat iki ile dört arası, yani mesela e, gece uyurken iki gibi kulağıma ufak ufak fısıltılar gelmeye başladı.
Mesela ne gibi fısıltılar? Sesleri neye benziyor?
Ya şöyle e, ırmak kenarındaki uğultu sesleri gibi. Hani mesela böyle beş kişi konuşur da çok hafif konuşur, kulağınıza gelir ya o sesler. O şekilde yani fısıltı halinde.
Evet. Peki e, eve geldiklerinde veya odana geldiklerinde ilk ne hissettin? İnsanlar gerçekten merak ediyor bunu.
Şöyle anlatayım. Ee, fiziksel olarak hani geceleri dediğim gibi iki ile dört arası hani kendi alemlerine geçiş yaptırıyorlar. Yarı yarı uyku yani yarı he yakaz halinde kendi alemlerine geçiş yaptırıyorlar.
Anladım. Yakaza hali. Peki geldikleri zaman sana ne yapıyorlar? Nasıl bir zarar veriyorlar? Korkutuyorlar mı? Dövüyorlar mı? Fiziksel bir zarar veriyorlar mı?
Korkutuyorlar tabii ki.
Peki boyları, cisimleri neye benziyor? Giyinimleri nasıl? İnsanlar gerçekten merak ediyor bunu İlker.
Ee, şöyle ifade edeyim. Siyah komple suretleri. Ee, bir metre ile iki metre arasında. Hani ben kendi onların alemine geçtiğim zaman kendimi böyle eski hurabe evlerde görüyorum. Kendi alemimde yüksek kesimlerde.
Evet.
Ee, sonra şöyle anlatayım. Tekrar geri dönüş sağladığım zaman tabii ki etkisi altında kalıyorum. Hani kolay olmuyor.
Evet. Bize e, yayından önce şey dedim, ben sana konuşursam rahatsız ederler, beni döverler dedin. Şimdi bize bu röportajı verdiğin için seni rahatsız ederler mi gerçekten?
Ediyorlar.
Geldiklerinde
Ay bu ne?
bu ses de neydi?
Bir bak dışarı bak. Dışarı bak.
Ne oluyor? Konuşmak istemiyorum. Konuşmak istemiyorum artık da.
Tamam, sakin ol, sakin ol. Önce ne olduğunu bir anlayalım. Önce bir ne olduğunu anlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Neydi o? Bir şey var mı? Yok bir şey.
Yok.
Bir şey yok. Devam edelim. Bir şey yok. Gerçekten bir şey yok. Evet. Bu şekilde mi yaşıyorsun?
Ama duydum ses camdan geldi.
Bir ses daha mı geliyor? Bir çıtırtılar var. Bir ses var.
Konuşmak istemiyorum artık da.
Olsun. Şimdi korkma öncelikle. Allah bizimle. Şimdi benim merak ettiğim, bu şekilde geldikten sonra birdenbire odanda falan mı beliriyorlar? Bir yerlerde mi görüküyor veya bir şey mi oluyor? Ne oluyor? Onu gerçekten merak ediyoruz şu an.
Ben onları siyah gölge halinde görüyorum.
Ay bu sefer çok kötü geldi. Talha.
Devam ediyor. Kameraman arkadaşım gel.
Talha. Talha.
Sakin ol, sakin ol. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Orada, orada, orada.
Allah Allah'ım Allah'ım Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber. Seni rahatsız eden bu mu?
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Aç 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 görünmüyor. Aç çek. Çek.
Ses veriyor, huu yapıyor.
Hırlıyor galiba. Ben gidiyorum.
Açı değiştir, açı değiştir. Gel buraya kameraman arkadaşım. Gel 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 çabuk çabuk çabuk. Açı değiştir, açı değiştir. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Bismillah.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Görüntüyü al, yaklaştır, yaklaştır, yaklaştır. Görüksün. Hıy. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas. Gel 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 buraya. Dışarıdan görüntü alalım. Gel yanına gideceğiz gel.
Hayır hayır.
Gel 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 gel. Evet arkadaşlar.
Ay sen ya.
Hüddamın Fısıltısı kanalında Türkiye'de bir ilk röportaj yaparken saldırıya uğradık arkadaşlar. Üzerine gideceğiz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil nas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas.
Ben gelemem.
Arkadaşlar tam da buradaydı. Burada gördük röportaj yaparken. Allahu Ekber.
Allah! Gir içeri gir, içeri gir, içeri gir, içeri gir.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil nas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas.
İçeri gir. İçeri gir.
Yürü, kapat kapat, kaydı maydı kapat kapat. Neydi bu ya?
Bilmiyorum.
İlker. İlker abi. İlker abi yok.
Nasıl yok ya?
İlker abi.
Nasıl yok? Dur, dur, dur. Beni yalnız bırakma. Dur.
İlker abi. Adam yok.
Nasıl yok ya?
Allah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas.
Yukarıya mı çıktı acaba? Dışarı çıktı mı?
Çıkamam ben yukarı çıkamam ben yukarı çıkamam.
Gel. Gel korkma gel. Korkma gel buraya. Gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 İlker abi. İlker abi. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu birabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil nas. Ellezî yuvesvisu fî sudurin nas minel cinneti ven nas. İlker abi. Hadi gidelim. Bu kül ne?
Buradan istemiyorum.
İlker abi. İlker abi.
Gidin dedim.
Hadi gidelim, biz gidelim. Hadi bırak. Bırak. Çık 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 çık. Evet arkadaşlar, olayların yaşandığı ev. Burası, yukarı çıktık. Röportaj yaparken evimiz taşlandı. Bir cin geldi. Ee, kişi cine bakmaya çıktığımızda biz dışarıya kişiyi evde bulamadık. Yukarı çatıya çıktığımızda karşısında duruyordu. Korktuk, evi hemen terk ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Cama bak, cama bak. Kameraman arkadaşım cama bak. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çık buradan. Hadi gidiyoruz hadi. Hadi gidiyoruz. Röportaj yaparken tamamen cin saldırısına uğradık arkadaşlar ve terk ediyoruz burayı artık. İstemiyor kesinlikle. Türkiye'de bir ilk Hüddamın Fısıltısı kanalında canlı canlı cin görüntüsü aldık arkadaşlar. Ve daha fazla burada sıkıntı yaşamıyoruz. Rahatsızlık da vermek istemiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Terk ediyoruz. Türkiye'de bir ilk arkadaşlar, gidiyoruz. Hadi hadi. Saat, saat. Saat iki yirmi dört olmuş. Tam onların saati. Hadi gidiyoruz, burayı hemen terk etmemiz lazım. Çabuk.